Merhaba, enkoder pozisyoner kartımız on iki adet çıkışa sahip. Enkoderden aldığı sinyallerle çıkışları aktif ve deaktif yapıyor. Modbus T C P üzerinden, e, H M I veya P L C'lerle, e, çıkışların, e, on ve off değerlerini gönderebiliyoruz. Ben buradan on ve off değerlerini açı değeri olarak gönderiyorum. Buradan enkoderimizin, e, pulse değeri ve hangi pulse'da olduğunu görebiliyoruz. Enkoderimiz şu an bir, e, şarj matkaba bağlı. Şu an birinci çıkışımızı sıfır ile otuz derece arasında ayarlamışık. İkinci çıkışımızı otuz derece ile otuz derece gidecek şekilde ayarlamışık. Çıkışlarımızda bir, e, on değeri gönderdiğimiz on değeri hangi açıda on olacağını göstermekte. Off değeri ise on olduktan sonra kaç derece gideceğini göstermektedir. Ee, inputlarımız, iki tane inputumuz var. Bir A C stop, bir de sistem start ee, input'u. Bir, şu an ikisini de şöyle bir anahtara bağladık. Köprüledik bir nevi. Çıkışlarımıza L E D bağladık. Deneme yapabiliriz. Şu an anahtarımız off konumda olduğu için, e, enkoderimizi çevirsek de herhangi bir değer işlem olmuyor. Pulse değerlerimiz devam ediyor. Burada anahtarımızı bir pozisyonda alıyoruz ve enkoderimizi çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi interrupt olarak çık-, giriş ve çıkışlarımız aktif oluyor. Şu an bin beş yüz altmış yedide pulse'imiz durduğu için, e, altıncı çıkışımız aktif. Niye? yüz elli ile otuz derece saymasını söyledik. yüz elli derece bin beş yüz pulse'e denk gelir. üç yüz pulse bin sekiz yüz pulse'e kadar o değerde durması lazım normalde doğru olarak. Ama kapattığımızda zaten sisteme, yani a, sistemi durdurmak için sistem aktif, deaktif dediğimiz zaman değeri kaybolur. Aynı şekilde yeniden sistemimizi aktif edip çalıştırdığımızda diyelim ki bağlantımız koptu. Gene çıkışları deaktif alıp bağlantının koptuğu uyarısı verir sistemimiz. Bağlantı geri geldiğinde burada haberleşmenin gelmesini bekliyoruz. Geldi. Sistem kaldığı da yerden devam eder. Burada sizin P L C'den start stop'ları ayarlamanız gerekir. Ayrıca diyelim ki, e, dokuz numaralı çıkışı kullanmak istemiyorsunuz. dokuz numaralı çıkışı sıfıra verdik.
Aktif verdik. Burada görebiliyorsanız dikkatli olarak baktığınızda şöyle biraz yavaşlatayım devreyi. dokuz numaralı çıkışımız aktif olmadığını görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.